Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir içecek içiyorum. Yapımını hiç görmedim. Ben telefona bakıyorum. Şöyle bir bakın. Gerçekten ışıktan şey görünüyor ama bakın renkten renge. Ben bunu bir tane kızda gördüm. İçmek istedim. İçiyorum şu anda. Tadı aferin şurup gibi. Aferin şurubu var. Hasta olanlar içmiştir muhtemelen. Muhtemelen. Ne söyleniyor bilmiyorum. Oteldeyiz. Çıkış yapacağız birazdan. Ramada bu arada otelin ismi. Böyle şeyimi sıkmadım. Babamın şey oldu. Babam çıktı. O yüzden müthiş. Müthiş. Öyle yapma. Saflığına bakın. Görüyor musunuz? Koltukta zıplıyor. Otelin koltuğunda zıplıyor.
Ayakkabılarını çıkaralım mı?
Arkadaşlar farklı bir açıya geçtim. İçiyorum. Bak. Şimdi ilk içtiğinizde ilk 3 yudum veya 2 yudum içtiğinizde aferin şurup gibi. Sonradan tadı böyle bir şey benziyor. Ramada'da içecekler var. Alkollü, alkolsüz. Onlardan kivili, çilekli bilmem ne. Bu onlardan birini bilmiyorum. Şu anda rengi gitmeye başladı. Mavisi o kadar az duruyor ki. Sarısı birazcık daha var. Kırmızı bu arkadaşlar. Kamerada birazcık turuncu gözüküyor. Buna bakın. <gasps> Oh my god. Başka bir yerini göstereyim. Tabii YouTube'a yükleyebilir miyim bilmiyorum. Tatilde sadece annem bir tane kaydıraktan kayarken çekti. Mavi kaydıraktan. Mavi çok dönüyor. Ama başım ağrımıyor gerçekten. Çok üzüldüğüm bir şey oldu ve bugün biz yola gidiyoruz. Uşak'a gidiyoruz. Çok üzgünüm. Yani üzgünüm. Üzgünlüğüm tipimden de belli oluyor mu bilmiyorum. Hafifçik gülüyorum ama olsun. Ramada'da bilekliğiniz takıldığında oradan sola dönüyoruz. Sol doğru diyoruz. Ve bura. Ve orada dümdüz yürüyorsunuz ve karşınıza çıkıyor herhalde. Olur mu? Şimdi oradan yapıyorsunuz. Lan yan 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 gidiyorsunuz. Bakın. Kapıdan girdiniz. Yürüdünüz. Burada.
Yoklama alıyormuş. Arkadaşlar bakın, kapıdan giriyorsunuz. Tabii oradaki güvenlik size söyler. Kapıdan giriyorsunuz. Ranza vardı bizim yerde. Bizim girdiğimiz yerde. Tabii iki çocuk, iki tane yetişkin olunca böyle oluyor. Size öyle kaydetsin. Bizim 21.10'du. Üzüldüm. Tamam. Ben şimdi çıkarmayı düşünmüyorum. Ramada. Ama Kuşadası'nda da bir tane Ramada varmış. Orası değil. Burası nerede bilmiyorum. Bu arada alkolsüz. Bir tane kız da gördüm. Böyle hani abi şöyle değil. Hani demin kızım hani demin hayır. Renkli bir içecek vardı. Ondan bana bir yapar mısın deyin. Bayağı uzun sürüyor yapması ama değdi mi değdi. Kesinlikle değdi. O yüzden bin veriyorum ben buna ya. Alt yazı yapabilir miyim ki? Link koyabilir miyim ki? Link koyarak ne koyacağım? Mük. Miko. Miko. Bu kadar kaldığından birazcık şurup gibi tat gelmeye başladı. Şurupla yapılıyor herhalde. Miko çok güzel. Fotoğraflarla çektim. Sadece kırmızı kaldı. Kuka kim? Kuka kim'i siz izliyor musunuz? Q, K, bak Q yazın. Küçük harflerle Q, K, sonra bir boşluk bırakıyorsunuz. Kim diyorsunuz. Çok güzel. Size belki karşınıza çıkar bilmiyorum. Tabii bu ne ya? Sigara içilmez diyor burada. Üstünde de ta o varmış. Kameradan gördüm. Ramada da çocuklar için aram zam zam yapılıyor. Başka neler yapılıyor neler. Tıkı tıkı yapılıyor. Arkadaşlar. Yani hala gösteriyorum kamerada da.
Mükemmel işte. Arkadaşlar içeceğim bu kadar kaldı. Sizleri seviyorum. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.